Sana nalet güçler benden önce tutsak yüreğim. Biliyorsun sen de ince ince yandım yere. Bunlar sende yok şikayet. Gel bir sarayım.
Aşkın olayım.
Aşkın olayım. Bım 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 bım.
Dın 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 bım bım dın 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 bım bım bum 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 tın tın pum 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 bum.
Söylenmedi.
Ezik Galatasaray.
Beraber söyleyin hadi. Gel geç.
Söylenmedi.
Söylenmedi hiç. Sana layık düşler benden önce tutsak yüreğim. Biliyorsun sen de ince ince yangın yeriyim. Buralar sayende yok şikayet.
Yok şikayet.
Gel bir sarayım. Askın olayım.
Bım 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 bım. Bım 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 bım. Bım bım bım. Bım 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 bım. Bım bım bım.
Yine mi?
Söylenmedi. Sö- Söylenmedi. Sana nalet güçler benden önce tutsak yüreğim.
Yanlış dedin. Bulmuşum ben de.
Biliyorsun sen de ince yandım yere.
İnce ince yangın yeri.
Bularlar sayende yok şikayet.
Yok.
Gel bir sayarım.
Gel sarayım.
Atkın olayım.
Askın olayım. Bak saray saray salayım değil saray.
Bım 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 bım. Sarar.
Söylenme hiç.
Sana nalet güçler benden önce.
Sana layık düşler benden önce tutsak yüreğim.
Söylenmedi. Sana nalet güçler benden önce.
Beşiktaş.
Tutsak yüreğim.
Lay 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 lay.
Biliyorsun sen de. İnce ince. Yandım yine hep.
Şampiyon Beşiktaş.
Bunlar sayende yok şikayet.
Lay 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 lay.
Gel bir sarayım.
Aşkın olayım.
Askın olayım.
Olayım.
Bitti.